Hüma. Hadi getir kızım tabureni. Hadi. Hadi otur aşkım. Hadi otur. Anne ne yapmış?
Tabak.
Ne yapmış?
Tabak.
Hayır, gözleme yapmış. Hadi mantıdan da al. Hadi mantıdan da al.
Çatalı güzel tut Hüma.
Hadi ye kızım. Hadi ye bir tane. Çok tatlı o. Hadi ye. Kızım yesene. Hadi ye. Hüma anne ne yapmış kızım? Hadi al çayını, hadi al çayını. Hadi iç. Hayır, çatal sokulmaz. Hayır hayır, elinle iç kızım, iç hadi. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş kızım?
Tavuk.
Ha. Hadi mantından da ye. Hadi mantından da ye. Elinle değil, çatalınla kızım. Hayır, çatalla. Çatalla. Kızım ne yapıyorsun sen bu akşam? Hayır, öyle olmaz. Kızım mantıyı... Kızım elinde niye yiyorsun? Kızım niye elinde yiyorsun? Hayır hayır. Hayır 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 kızım ya. Aferin Hüma. Aferin Hüma. Aferin sana. Çok güzel. Ha, onu da at. At at at. Çok güzel. He, aferin sana. Ne? Gözleme de at çayın içine. At at. He. <laughs>